Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda E T S iki'de e, ne hazır giyim eşyaları götürecekmişik.
Oo, kalkıyor.
E, Levent arkadaşımla beraber oynuyoruz. E, Levent birazcık e, beklememiş beni, basmış gaza gitmiş.
Kilometreye bakar mısın arkadaşım?
Maşallah.
<laughs> Ee, yolda durdum ben çok gereksiz bir şekilde.
Aga bu bitmez.
Bence dur, sende e, lag olacak çünkü bence çok pis lag var şu an. Dur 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 birazdan çok pis dersin. Önünde duracağım birazdan.
Abi ne oldu? Ne oluyor ya?
Abi ne yapıyorsun ya?
Ha?
Dur dedim ben sana.
Sen nereye gittin oğlum?
Ya oğlum Efe çek ya, Efe çek ya.
He?
Efe çek, Efe'den. Efe'den, Efe çek.
Efendim.
Abi hasara bak, yüzde otuz yemişim.
<clears throat> Evet arkadaşlar, dakika bir gol bir, ben Levent'e soktum bir tane.
Ay ay. <laughs> Sus lan.
Bir ölür bin doğarı.
Ha şey bizim ee, konvoy olduğu için arkadaşlar öyle yaptık. Öyle yapmak zorunda kaldık. Sen de niye kasın arkadaşım?
Kasmam var oğlum ben. Uva.
Sen bana niye çarptın ya? Ayıp ettin şimdi.
Ben, ben sana çarpmadım ki, sen bana çarptın.
Ayıp ettin hocam.
Yolda böyle birden hareketlendin.
Bekle bekle.
Elametler yaptın.
Bekle ben tekerlekle yapacağım.
Hmm.
Tekerlek yapacağım, tekerlek yapacağım, tekerlek yapacağım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben <laughs> azıcık e, ileriden gittim. E, bu arada Levent şarjım bitiyor aga. yüzde on yarısı verdi.
Yüzde on uyarısı verdi ha. Hocam.
Aga bu arabalar da hızlı gitmiyor. Hiçbir zaman desteklememişim.
yedi, yedi yüz elli ipi be.
E, benimki on bin I P.
Ya gerizekalı.
Omon. Değil mi?
Gerizekalı yedi yüz elli ipi. Mercedes normalde kaç ipi biliyor musun sen?
üç yüz elli.
Hayır, beş yüzlerde bir şey, beş yüz seksen.
Ben Iveco aldım üç yüz elli. <laughs>
Arkadaşım bekler misin? <laughs>
Ben gelirsin zaten, sen yüzde geliyorum bak.
Ben yüze gelmiyorum be, otuza geliyorum.
Tamam. Ben yüzde geliyorum işte.
Geliyor mu gidiyor mu?
Gidiyorum.
Aga bekle ya.
<laughs> Tamam hadi bekliyorum.
Azıcık bekle ana.
Ana.
Az bekle arkadaşım, ne olur. Bak cıvıtıyorsun.
Baba baba lavuğa bak. Düdük öttürüyor. Sen kimsin de düdük öttürüyorsun bana? İşte bak ben o dönem işte ilerideyim, hiç gaza basmıyorum şu an, normal dümdüz gidiyorum.
Aa, tabii tabii canım. Tabii.
Lan gaza mı basıyorum? Yüzdeydim ben. O dönem yüzde döndüm.
Kimse bilmesin nerede oldu.
Hafta bile gözükmüyorum be. Yazıklar olsun. O kadar mı gittim be? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Dönemeçtim oğlum o ilerideki. Aga yeter artık, araba basmıyor ya. Dönemeci nasıl çıkacak araba?
Yazıklar olsun.
Gaza basıyorum azıcık.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben yine ters şeritten gitmek planlıyorum.
Ha o zaman ben ben ben, ben, ben basayım yine. Aha seni gördüm lavuk. Git.
<laughs> Ters, ters şeritten gidiyorum.
<laughs> Ya oğlum yine geçeceğim beni ya. Şerefsiz. Bak geçti beni.
Ay lan aynı gidiyoruz ya.
<laughs> Nasıl aynı gidiyoruz lavuk? Aha geçemedi. Oha birden geldi adam. <laughs> Ters şerit.
<laughs>
<laughs> İyi, o. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Levent yine lavukluk yaptı.
Kanka bak. Bak ne ya?
Oha yüz yirmi ile gidiyor. Ben de bu çocuk nasıl beni geçiyor? yüz on bire geçmiyor benim araba.
Nasıl geçmiyor? Kaç ton taşıyoruz biz?
Abi sen basarsın bayağı ya.
on beş ton taşıyoruz be.
Lan neden geçmediğini anladım. Boşa almıştım arabayı. Ben arabayı boşaltmıştım. Yanlış anlaşılmasın, ondan değişti.
<laughs>
iki yüz otuz beşe bastım. Oha bir sürü.
Karşıdan gelen adam yok değil mi ya?
İnşallah.
<laughs> Allah Allah.
İnşallah gelir.
Allah geliyor mu? Aynen geliyor. Karşıdan adam geliyor hocam.
Aga sen bende droplanıyorsun.
Ha şey o internetin hatası. Karşıdan adam geliyor. Karşıdan adam geliyor ya. Lan lan lan.
<laughs>
Ananı s**eyim.
Uf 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 ne kıvırdı be. Oba nasıl geçiyorum bak bak. Çarptın mı?
Sus oğlum sus gene.
Çarptın mı?
Hayır hayır kenardan geçtim.
Bayağı böyle sıyırttırdın aga da. Baktım senden. Her neyse aga sen şimdi bu dönemeci nasıl döneceksin?
Yok yok oradan onun sıkıntı değil.
<laughs>
O döneriz de. Ee, adam
Yalnız var ya oradan hiçbir yerde yok diyecektim var mı?
kenardan. Ya bak, aga, beni de beklersen diyorum yani. Beni de beklersen diyorum.
Gel bana.
Beni de bekle.
Evet arkadaşlar döndük.
<laughs> Anne baskını.
<clears throat> Baskın.
Arkadaşlar bu video çok uzun olacak. Arada keseriz. Kesme, kesebilme ihtimalimiz var.
Neden ters şeritten gidiyor?
Önüme niye geçiyorsun?
<laughs> Şakayı ben geçmiyorum.
Aynen dursun yolu ağzına sıçarım.
<laughs>
Dönemedim daha ya. Malım ya.
Aga durmamak için bu.
Bileğe hem ya oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Adamca gideceksen git ya. Cıvıtma amına koyayım.
Cıvıtmıyorum ki. Aga senin araba çok hızlı basıyor. Ar- araba elli ile gidiyor ya.
Ya ondan mı senin araba yetmişe çıktı?
Aga bana dandik araba almış. Çaktırma, ikimizin arabada aynı.
Oğlum <laughs> senin ağzına sıçarım bak çocuk.
Ne oldu? Evet basma zamanı geldi. yüz.
Ben güzelce çık.
Aga şuradan bir araba gelse böyle bir koysa bize. Uf ne güzel olur bu.
Evet, senin şu. Aga bak şu ağzını açma. Lütfen.
<laughs> Koydu mu?
Ay.
Ha geçtim. Bir koysaydı böyle. Ne gülerdim be.
Kaçta gidiyorsun?
yüz yirmi beş be ya.
Aga e, kenarda dursana.
Yok be ya, ne yapacağız? Ne yapacaksın aga? Aga zaten görüyorum be ya, ne gerek var.
<laughs>
Taba bastım ben de seni görebiliyorum işte, yüz elli metre fark varmış işte, ben yüz otuza çıkıyorum. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkamıyorum, yüz, yüz otuz tamam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee,
Az önce küçük bir sorunla karşılaştık. Arkadaşımın Arda'nın oyunu çöktü bir anda.
aynen arkadaşlar, şu e, M'den map'i açıyoruz ya, orada bizim yaptığımız görevi birkaç e, arkadaşlar yani başka yere işaretlemiş.
Gitti.
bin dört yüz kilometre falan vardı, şu an bin kilometreye indi yani, onu indirdik. Yani boşu boşuna tikleri işaretlemişler, neden iş-, neden işaretlediklerini bilemiyoruz.
Ee, bugün şey onlar şehitlerimizi almak için bir konvoy yapalım demişler. Ondan benim de takım öyle.
Ee,
Bin, bir işte. Bir ölü bin doğarız.
şey bu yazı ondan mı senin?
Evet ondan.
Ee, tamam.
Ahmet'le e, şey.
Demek ki sen ondan konvoya katılmak istedin bugün de, işte konvoyu da kaçırdın.
Aynen.
Evet arkadaşlar, işte Levent arkadaşım orada yanlış sol tarafa sürte sürte geliyor.
Hassiktir, hassiktir, hassiktir. Sağda.
Sağ mı? Solundan sola gittin demek ki o zaman.
Solda yok demiş.
Aga bilmiyorum, ben de solda göstersin. Şu anda solda gösteriyor. Ha, ortadasın.
Sen F ikiden bence aynanı kapat. Ayna fazla bir işe yaramıyor.
Aga ben sağ aynaya bakalım. Bak bak bak, selektör yapıyor diyor. Kapa lan, selektör yapma.
Yok yok, ışıkları aç tamam mı? Işıklar açık. Aga sen çok drop yiyorsun be ya.
Sen dur yapıyorum.
Aga sen çok drop yiyorsun.
Aga sen çok arkadasın. Aga şimdi geçme ya. yüz yirmide gidiyorum aga.
Yok yok geçmeyeceğim ben sen. Sen ondan git, zaten video çeken sensin.
Ha tamam.
Oh.
Çok fena dönüş var aga. Şu an taklaya gelirsem yani fazla şaşırma.
Yok yok benim hemen, hemen frende zaten Space'te
Ha tamam, o zaman sorun yok. Çünkü yüz yirmi beşle gidiyorum aga.
çektim ama. Hop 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 hocam döneceğiz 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 döneceğiz. Döneceğiz. Döneceğiz ben de. Ben, ben de son anda gördüm ha.
Ben direkt frene asıldım aga ya.
Hop hop ya ya ya.
Ah sürttürdüm.
Ben de sokudum.
Aga e, çantayla uğraşıyorum. Sürttürdüm yan tarafa. Abi bu nasıl yoldur ya?
Kaç para aldı?
Haydi motor arıza yap. Ben sağa geçeyim. Motor falan arıza yaparsa sen direkt geçersin.
Sen motor aldı yaptın da hep şey dört liraya öyle gel.
Sağdan git. Zaten
Abi bu nasıl bir yoldur ya?
şey e, buradan direkt üst geçide çıkmıyor da buradan bu böyle bir yol. Çok saçma bir yol yapmışlar.
Oğlum şöyle dönemeçli yol yapıyorlar herkes. Bunlar neden böyle bir şey yapmamış?
E, bunlar
Hatta sen böyle sol şeritten gittiğin dönemeç.
bu çok saçma olmuş. Çok gereksiz bir
Yani boşuna bir, bir kilometre uzatmışlar. Ne Köln, Lütr.
adamlar bir kilometre koymaz demiş. Basmışlar gitmişler. Yani kardeş. Bir de ben ters şeritten gideceğim. Ya admin falan yoktu burada yani. Şey kaç kişiyiz? En fazla yüz kişiyiz. Olsa olsa bir admin olur. O da bakmaz bile. Yani ters şeritten gitsem de kimse beni şey yapmaz. Demez. O değil, ters şeritten gelen Türk diyecek mi? Trans Mercenaries diye iki kişi var. Onlar kim? Kesin Köln'den çıktı onlar. Ya da sana doğru gelenler var galiba.
Benim yan tarafta var ya.
Ben ters şeridimi seçtim hocam.
Hı?
Seni seçtim Pikachu diyerekten ters şerit.
Abi neden? Sonuçta iler ha ileriden ha buradan. Ya ters şerit bir şey fark etmez.
Yok ya şey e, şimdi diyeceğim de hadi boş ver. Ben geçeceğim sana şey. Şöyle. Şöyle. Abi sen bastın azıcık elini gazdan çeksen diyorum. Ben geleyim yavaş.
Abi benim tab işlemiyor. F on bire basınca bu E T S'deki şeyler kilitleniyor.
Yok. Hı hı.
Tab tuşları falan. Ondan yani şey yapamıyorum.
Nasıl kilitleniyor?
Sana bakamıyorum yani şu an kaç metre var diye.
Yok yok bakma ben. üç yüz kaç aldım.
O zaman yetişirsin, ben yüz on basıyorum ben. Dur, şey yapayım, çekeyim elimi.
Evet.
Evet arkadaşlar, e, bir köprü geçtik, durdurmak zorunda kaldık. E, bakın Amsterdam falan var.
Oradaki fark kapanıyor galiba. Ben yüz elli ile gidiyorum.
Aga ben işte gazı çektim ya. Orada bilerek kapatman için şey yaptım. Ben daralmaya geçtim. Tamam, gelmişsin zaten.
Ya bu daramadan bir şey olmaz ya. Of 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 ne ettin?
Abi taklaya geliyordum.
Ne ettin? Ne ettin? Ne ettin?
Gördün mü?
Ne ettin? Görmedim de sen ekrana geldin.
İşte benim ekranda gördüm. Taklaya geldim böyle sağ sol yaptı. Arkadaşlar fark eder mi bilemiyorum ama
Ben yüz ondan rahatça döndüm vallahi.
ben de yüzde döndüm orada.
Ben yüz ondan eyvallah.
Aramızdaki farkı korumamız lazım abi de sen neredesin ya?
Kapanın kapanın.
Ha gördüm seni bak.
Ben ben geliyorum ben.
Gördüm seni.
Ben geliyorum hocam sen. Bak hatta şöyle bir açayım kapatayım.
<laughs> Fark ediliyor. Biraz geç geliyor bana ama bak.
Oo sabah oluyor, ışıkları kapatırız. Tabii sen de biraz gece ben parlaklık benim açık.
Hı?
Biraz açık. O yüzden ben de sabah oluyor gibi gözüküyor ama oy.
Uş, aga yarım metre kaldı sürttürmeme.
sekiz yüz otuz dört kilometre kalmış. Öh anasını.
Vallahi Levent sen de aga iyice abarttın ya. Arkadaşlar ben dedim kısa bir video olsun, hani geçenki de birazcık uzun olmuş, hani izlemezsiniz diye e, şey yapmayalım dedik, hani bıkkınlık vermeyelim dedik. Levent'e dedim bir on dakikalık falan olsun dedim. E, bir baktım otuz beş dakika yazıyor. otuz üç dakika yazıyordu galiba yanılmıyorsam.
Yazıyor muydu? Ben görmedim mi?
Harbi altta yazıyor yani otuz üç saat.
Ha.
Orada her yazan saat sen bir dakikada gidiyorsun ortalama. Mesela geçenki videoda on sekiz dakikada on sekiz dakika yazan yeri yirmi dakikada gittik. otuz iki dakika yazan yeri de otuz beş otuz altı dakikada gideriz diye düşündüm. Hani arkadaşlar ben dedim on dakikalık alalım. Hani on beş dakika sürsün en fazla.
Ama öbürkü
Levent gitmiş otuz üç dakikalık almış. kırk dakikaya yakın sürerdi yani.
bir de yolu kısalttık düşün artık sen.
Ha, bir de arkadaşlar yani ar-, bazı arkadaşlar yolu başka yerlere tik yapmışlar yani başka yerlere gideriz yani bu aldığımız konvoyun olduğu için hani aynen yani bayağı güzel gezmek istemişler.
Uzatmak istemişler arkadaşlar bizim.
Yani biz de gezmeyelim dedik.
Hop hop drop yedim ben. Of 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 of.
Onun için işte, e, birazcık yolu kısalttık biz. Sadece hani yükü götürmek için.
Yalnız aga şu oyunda şöyle bir şey var. Ee, ben yüzle gideyim bak. yüz elli ile gideyim. Sen yüzle gel, bilgisayarın ya be, senin bilgisayar benimkinden biraz daha iyi olduğu için sen bana her türlü yetişirsin.
Drop var. Drop yemedikten sonra şey olmuyor. Yani drop yani yüz ellide giderken yüz kırka düşmüş gibi oluyor drop yiyince.
Abi yavaşla ben sana yetişeyim. Aradaki fark yüze falan yetişiyor. Şöyle üç yüz, dört yüze çıkıyor.
Kaç metre var? C'ye basınca kilitliyor mu gazı?
Hayır.
Ne yapıyor?
Şey, e, ben bu, C çalışmıyor şu an.
Boş var ya, o ne oluyor?
Bilmiyorum, boşu ben daha çözemedim şu anlık oyunda.
Ben bastım bir şey olmadı, sadece hız düştü normal düzde.
Boşa alıyor işte yani, normal arabası salıyor kendisi gidiyor.
Tamam ben yüze düştüm.
Tamam sen bas. Düşüyorsan bas.
Bak o köşedeyim. Hatta seksen beşe düştüm aga.
Bas bas ben geliyorum. Çok hızlı geliyorum.
Sen birazcık yavaşla aga istersen çünkü bayağı düştüm ben. Bir yüz yirmi in.
Hocam sen ne yaptın, sen ne yaptın, sen ne yaptın?
Bak sen şu an bende hiç gözükmüyor. Şu an arkamdasın. Ben o A'yı yetmiş üçten geçiyorum. Sen şu an arkamdasın, gittim. Gittim.
Gittin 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 net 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 hop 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 hop.
Şu an bende hala gözükmüyor. Aha da geldi.
Geldim geldim.
Şimdi orada ben...
Ne ettin hocam, ne ettin?
Aga ben orada bir yere sürttürdüm. Yan tarafa sana senin, e, bilgisayara bakarken.
Şöyle ben şuradan geçeyim de bana şey yapmasın.
Dur bekle dur. Dur dur dur.
İçime geliyorum. Ne yapıyorsun?
Abi geç.
Önden ben gideyim ben.
Aga yani ben gideyim çünkü yani şimdi arkadaşlar senin görmesin yani önde. En azından aynadan görürler seni. Ön tarafı manzara, manzara dediğim yani bu yolu görsünler. Gerisi şey yapma.
Manzarayı sen ön, bak manzarada sen önden git, normalde ben önden gideyim.
Falan.
Ne saçma bir şey lan. Ne işsizlik lan. Bizim Türkiye bu kadar işsiz değil ya.
Sen sen önüne bak hocam. Çarpacağım birazdan yine. Senin hasar kaç? Baksana bakalım bir.
Aga benim hasar yetmiş, otuz dört.
Oo, arkada dorsa az. Tamam, güzel.
Senin?
on iki.
Benim on beş.
Benim öndeki bir
Evet arkadaşlar bakın manzara süper.
şey e, dörtlü yakak gitsen arıza verebilir.
Neden? Bir şey olmaz be ya.
Sonra.
Sen kaçta geliyorsun aga şu an?
Ben yüz on, yüz yirmi ile gidiyorum.
Tamam. Benim de o şey. Benim fazla araba basmaz. Motor hasarlı ya. Şu an bak taklaya gelebilirim.
elli dokuz.
Full gazda gidiyorum.
Arkadaşlar e, galiba biraz birazdan keseceğiz biz. E,
Evet arkadaşlar biz bu arada kesmeyi unuttuk. Ee, çünkü videomuz çok uzun olmasın. Ondan e, biz şimdi keselim. Ee, yakın zamanda geliriz biz arkadaşlar. Size e, iz, iyi seyirler. İzlemekte kalın lütfen. Evet arkadaşlar e, şu an <laughs> o adam beni çekerken bile çarptım. Evet arkadaşlar e, benim araba hasarlı olduğu için arabayı onarmaya gidiyoruz.
yani yolu kısaltmış oluyoruz.
Evet arkadaşlar birazcık.
Ben de beklersen gelirim bak abi.
Bakın sen neden öyle, sen drop yiyorsun ya?
Arkada çünkü benim bir tane bir
Bak şu an sen geldin. Geldin gözüküyor. Senin adamın kafası gözüküyor.
bir dakika aga, e, ben bir altı alsam ya, beni bekler misin lütfen? Şey e, benim adam ya
Allah kahretmesin ya abi.
gene kaza yaptı, yok böyle bir şey.
Şeyleri karıştırdım ya. Allah kah- Oğlum ben işten susuyorum ya.
Aga sen beni tamir etti bence bir daha.
En azından sen gelene kadar.
Ta tamir et, tamir et.
Evet arkadaşlar ben yine dönüp dolaşayım, tamir ettireyim. Size iyi seyirler. Evet arkadaşlar videoyu başlatmayı düşündük çünkü e, şimdi bu Amsterdam'dan çıkınca biz e, şey gemiye bineceğiz galiba, feribota mı?
Limana gideceğiz. Limana. Limana işte, evet, limana.
Ya işte bir şeye bineceğiz arkadaşlar. Deniz aracılığıyla e, Amerika Birleşik Devletleri'ne geçeceğiz galiba.
Ya bir de işte normal bir de işte.
Ha, Birleşik Devletleri'ne geçeceğiz arkadaşlar. E, orada yolumuz hepten kısalıyor. Yani videomuz daha da kısa sürecek. E, evet arkadaşlar hem bizim için hem sizin için daha güzel olacak.
Ve çok güzel olacak bizim için. Hop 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 hocam.
Abi sen abi sen ne yaptın ya? Eyvah, sağa gelme, sağa gelme.
Okey.
Yardım şeridinde ben varım. Tamam aga istersen ben bir geçeyim seni. Sol, bak sola doğru geldim.
Hocam ben gidiyorum. Aa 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 adam.
Adam ona avrat söyledi, düdük öttürdü. Sen neredesin şu an?
O ta, o, e, o tabelaya var ya, ben altında ezdim ezdim. Aga bak sağdan sağdan bak, hiç şey yapmayacağım, tamam mı bak. Ak, e, dur bak dur bak, hatta ben sana göstereyim, dur bir.
Ha?
Ben öne geçeyim seni, dur dur. Dur bir.
Tamam seksen beşteyim.
Yavaşla bir. Yavaşla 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 yavaşla. Aga sağdan bak, bu da arkadaşlarımız görüyoruz, sağdan bak, sağa gideceksin. Ağaçların arasından, ağaçların arasından, ağaçların arasından. Yolumuzu kısaltıyoruz arkadaşlar. Yolumuzu kısaltıyoruz. <laughs>
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Oradan geçiş var aga.
Vay.
Oyunun bugünü buldum ben.
Evet arkadaşlar. Ya oyunun bu değil aslında. Aga beklersen ileride, çünkü ben bilmediğim için <laughs> arkadaşlar kusuruma bakmayın.
Küçük bir...
Levent böyle şeylerde çok e, bilgili olduğu için hep böyle salak salak şeyleri araştırdığı için. Salak salak şeyler ama yolumuzu kısaltıyor da sen abi doksanda gidiyorsun. Ben şu an ellide gidiyorum.
Bir dakika dönüşü bekleyeceğim ben seni.
Ha tamam.
Evet arkadaşlar, yolumuz bir kilometre.
Evet arkadaşlar, ben Levent'i yakalayınca e, tekrardan videoya girerim. Siz izlemekte kalın lütfen. Evet arkadaşlar, limana biniyoruz. Ee, sen neredesin aga şu an? He tamam, tamam bu sensin değil mi?
Ha, ilerideyim. Evet.
Şimdi ben sana çarpmam değil mi?
Bay. Yok yok çarpmasın.
He tamam.
Yolum ben bindim. Ee, gidiyorum.
He tamam.
Yolumuz bayağı bir kısalacak arkadaşlar.
Bu mu? Oo, on altı saat diyor. yirmi saat var. dört, üç dört saat, en fazla altı yedi saat kalacak arkadaşlar.
Bayağı bir kısalacak arkadaşlar yani.
Kaç kalmış?
Neden?
Ee, ben şimdi şey yapayım.
Bir dakika ben de çık.
Dümdüz mü çıkıyor? He.
Aa bak e bak bak. Şu, bir dakika dur.
Oha, iki saat kalmış arkadaşlar. Ee, çektim şu an.
İki saat, iki saat, iki saat tam tam bas bas. Ee, durduğun zaman e bak el frenini indir öyle kalk.
Basayım mı? Bekle.
Daha hızlı kalkıyorsun. Çarpmasın çarpmasın. Ha, buradan geçecek kadar çarpmıyorsun.
Ha o zaman sonra. Aga beklersin ileride çünkü ben şimdi daha yeni kalktım ya.
yüz on yedi kilometre kalmış be abi. Hiçbir şey kalmamış.
İşte çok e, çabuk geçti. Ben çok uzun sanıyordum. iki saattir Levent'e içimden sövüp duruyorum. Hatta size de size de söyledim daha demin.
Söylüyor muydun sen benim içinde?
on dakikalık yol istedim işte yarım saat falan açtı diye ama e, bu yolun şu avantajı varmış. Bir adamlar tek işaretlemiş üç yüz kilometre oradan kazandık. Bir de on altı, on yedi saatte feribottan kazandık arkadaşlar.
Aga e, sol şeritten gidiyorsun yalnız. Burası dış ülke olduğu için.
Aynen aynen biliyorum. Şu an iki saattir sağ şeritten gidiyorum.
<laughs> Yavaş yavaş.
Birleşik Devletler'de öyle aga.
Hemen ülke olduğu için sıkıntı. Bir de buradan e, yük aldığında ya, ama şey tek sefermiş.
Abi hız elliyi anlarım. Hız kırk sekiz nedir?
Yok, onun gerçekte de var. yüz kırk sekiz. Bunlar var.
Harbi.
Evet var.
Hiç görmedim aga yani.
Ya o nasıl var? Yani yabancılar da vardır. Aga. Bizde yok öyle bir şey diyebiliyorum ama.
Tamam hadi sen kaçta gidiyorsun abi, bas bas.
Işıkları kapa olmuyor ya. Gündüz oldu zaten. Ana.
Abi bak ben seksenle geliyorum.
Işıkları kapa. Ya da park lambalarını aç. Öyle gel. Ben seksen çıktım bence.
Aga bilseydim ben yavaşlamazdım seksenle. Tam seksen geçiyorum, bir droplandın vuracağım sandım. Frene bastım aga hemen.
Ee, ileride o benim yaptığım şeyi yapamayacağız galiba. Biz nerede şu an? Ee, aa, New Kiosk ee, arkadaşlar bir de e, bir dahaki videomuzda Felixstowe'a gidersek e, bir tane daha oyun bulu göstermek istiyorum. Yani denize geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle diyeyim size.
Ne?
Denize.
Maşallah.
Lan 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 oğlum ben direkt genişten alacaktım.
Yok yok ben
Newcastle'a mı gidiyoruz?
Ha, ay Newcastle.
Newcastle ana yolunu göstermiş zaten ha.
Abi niye çarptı ya?
Baktım. Abi sen sürttürüyor musun orada? Sesler geliyor çatır çatır.
Çok sese geliyor.
Döktün galiba tamponu.
Arkadaşlar bu arada ses kayması yaptıysa çok özür dileriz. Yani
Evet arkadaşlar, daha geçen de e, Levent arkadaşım çekmişti videoyu. E, onda birazcık ses kayması yapmış.
onu atmadık o yüzden.
Evet arkadaşlar, benim çektiğim bilgisayarda ses kayması yapmıyor ama büyük ihtimal o e, biz şey yaparken oldu herhalde. Hani videoyu atarken falan oldu herhalde. E, o yüzden
Aga soldan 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 yavaş yavaş. Hız yapmaya gerek.
o yüzden arkadaşlar ses kayması olduysa kusurumuza bakmayın.
Kusura bakmayın.
Oo, ben drop yedim aga.
Ben çok pis döndüm orasında acı.
Aga ben drop yedim zaten ya. Baba hafif hafif frene bak nasıl ya.
Yok yok frene basmadım direkt şey. Ha, bir iki, bir iki kere frene bastım da sen bana.
Sürttürdüm ben tamponu. Abi alışmışım genişten almaya, Türkiye'de hani sağdan gidiyor ya, direkt sağdan gitmeye bir baktım yerdekiler yanlış gösteriyor, direkt dedim sola geç.
Hmm.
Burada direkt dardan alacaksın, sürtten sür sürtecek artık, yapacak bir şey.
Türkiye'de böyle bir şey yok yani. Gördün mü?
Ya abi şu yağmur sıklığını azalttık da kar sıklığını da ne- neden azaltamıyoruz? Ben de kar yağıyor. Sen de yağıyor.
Bende de yağıyor. Ama sen işten sürüyorsun. Abi gelmiyor.
İnşallah daha çok geliyor.
Ben açık ya. Ama sonra içe aldığın şey aynı oluyor.
Aynen.
Sen
Aga ya bu şeyleri gördüğünce trak e, yol çalışmalarını falan hep aklıma Zonguldak geliyor.
<laughs> en son
Adam e, ellerine sağlık, bir tane arkadaşım yapmış. E, Zonguldak'a şeyli yapmış aga. Basıyorum şimdi hani normal şehir içinde falan basıyorum. Zaten bastım araba D on birde kalktığı için direkt yüz elliye vuruyor.
sen modlu olduğun için
Aynen. E, bastım şimdi yüz seksende falanım, tam takla atacağım, böyle tekerlekler falan kalkıyor. Bir baktım yol çalışması var. Bir de yol çalışmasına küçük küçük e, şey e, nasıl diyeyim bu e, şey e, nasıl yok yok huniler koymuşlar da bir de kırmızı ışık koymuşlar.
Kuni, Kuni. Şey, e, dikkat edin ya, dikkat edin dedi ha.
Küçük küçük.
Ben bu arada bana, bu arada bana yetiştim.
Aynen, kırmızı ışık yeşil ışık falan koymuşlar.
Ben ne oldu yavaşladım onu bilmiyorum.
Tek şeride iniyor yani.
Hı hı.
Ondan kırmızı ışık yeşil ışık falan koymuşlar. E, o yüzden bir de tek şeride bir indi.
Hop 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 hop. Hocam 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 dikkat et dikkat et dikkat et.
Tek şeride indi. Bir de karşıdan karşıdan
Yavaşla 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 hayvan.
<laughs> karşıdan adam geliyordu. Yani yüz seksende giderken adama çarpmamak için takla da atmadım orada. Yani hep böyle yol çalışması gördüm ama o yüzden Zonguldak geliyor aklıma. Orada çok fena böyle action yaşamıştım.
İşte bunun en güzel yanı burası. Böyle çok yukarı çıkıyor böyle çok güzel bir şekilde. Bir de içten sürüyorsun.
Oo.
İçten sürüyorum çok zevkli oluyor.
Aga ben ondan tümsekleri falan hep yavaş geçerim. Mesela Edirne çıkışında var.
Ama o Türkiye mod, sen modlu oyunun aga.
Edirne çıkışında var, hani böyle ülke çıkışlarında olur ya.
Hı hı.
Bayraklar falan var, hız sınırı otuz. Orada falan illa o tümsekleri on yirmi ile geçiyor. Çok böyle zevkli oluyor, araba falan zıplıyor. Genellikle Şahinler öyle olur bizim burada. Hani yavaş geçerler tümseklerden falan, motoru yerde bırakmamak için. Ben de bu arabada sanki motoru yerde bırakacağız. Sen şu an kaçta gidiyorsun abi? yüz. Üf, birazcık fazla.
Niye oğlum? Bakalım niye?
Gerçi ben de şimdi yüzü buldum.
Ben sağda gitmeye alışmıyorum, sağdan gidiyorum ya.
<laughs> Ben de ha.
Sağdan bok zaten. Sağ oğlum ne yapıyor? Manyak seni. Abi süper.
Üf, drop yedim ya.
Of. Of.
Tümsek mi var? Aa.
Durabilirsen sen göremiyorsun aga. Ee, ben görüyorum.
Aga benim şey böyle ekran şey oluyor.
İleride yavaşla sağdan geç.
Donuyor yani.
İleride sağ, ileride sağ, sağdan geç.
Droplanıyor dedim.
Yavaşla bak lütfen. Lütfen. Lütfen.
Lütfüyle tabii. Tabelayı ayağımla ezdim yemin ediyorum sana girmemek için.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
İki şerit almak ederek girdim. <laughs> Yan tarafından giriyordum tabelayı.
Arkamda ya.
He?
Arkamdasın hocam. Arkamda.
Abi kaç metre var şu an aramızda? elli metre varsa tam göt göte gidiyoruz.
Evet.
Kaç?
Evet. seksen.
Ters şerit, Allah kahretmesin, nasıl ters şerit diyecektim. <laughs> Sağdan gidiyorum.
Çok güzel döndüm.
Hmm, nasıl? <laughs> Hiç frensiz direkt bas gaza dön.
Charles'e keşfedildi mi?
Careless. Careless. Care, carelessly diye bir şey.
Hı.
Böyle bir şeyler. İngilizcem fazla etmiyor okumaya. Ben yüzde gidiyorum. Aa, abi sen. İyi baba abi iyi.
Of. Of. Hocam hayır.
Gidiyordum sana.
Biz buradan dönmeyecektik ki bu. Ya Birleşik Devletleri burası değil mi?
Ne?
Aynen.
Aga sırf sana girmemek için sol taraftan gittim. İlk defa doğru girdim. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, up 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 ben yine yanlış yerden girdim.
Ters istikametten ki. Bu sefer ben doğru yerden girdim. Gir hocam gir.
<laughs> Giriyordu Toto'ya. Evet arkadaşlar, şimdi benim yapamadığım yere geldik. Ben hiçbir zaman şu park etmeyi yapamıyorum arkadaşlar.
O yüzden bana veriyor galiba bazen. Bana yaptı diyor.
Ya normalde kendi aramızda sana veriyordum da işte şimdi e,
İzle hocam izle izle izle. Aa, takıldı oraya küçük.
Abba ne güzel girmiştim oraya. Tekte yaptım diyecektim. Hop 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 çarpıyorum.
İzle hocam.
Ya ben ne yaptım ya? Aa, ben yapamazsam e, videoyu uzatmamak için arkadaşları arkadaşları şey yapmamak için sana veririm diyecektim.
Sen
Ben nasıl yapıyorum çünkü.
ben niye böyle bir şey yaptım ya? Senden göremedim ki aga. Ben, sen bir çıksan ben bir park etsem hocam.
Yani bir içinden çıksana onun.
Aga dur dur dur. Çok güzel yer yanaştırıyorum bak. Uh tamam bitti. Dosyayı çıkarttım.
Tamam ben de geldim.
Evet arkadaşlar, vasatın üstü diyor. <laughs> Haliyle öyle demesi gerek.
Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. E, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. E, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
İyi seyirler dileriz arkadaşlar.